Allah aşkına.
Hayati. Hayati, Hayati. Al bakayım şunu da sen. Evet. Çok güzel. Vur, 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 vur. Gel bakayım Hayati. Şöyle koyalım. Her şeyin harika olması gerekiyor. Tut bakayım şunları düzgün tut. Onun ütüsünü karıştırma Hayati. Aldık. Ananana. Sen bakayım, sen bakayım. Ne demek?
Lan bu...
Sen bakayım.
Ya kadın tozunu mu...
Bakayım bu paçaların haline Hayati ya. Ya öf Hayati, Allah seni kahretmesin. Gel bakayım şu saçın başın falan düze. Gel bakayım arkaya doğru şöyle at bak. Kaşlarını kaldır, kaşlarını kaldır, kaşlarını.
Ya ben kadın kaç yaşındayım? Hep böyleydim ben. Benimle uğraşma Allah.
Öyle deme, bugün gelin adayın geliyor ya oğlum. Kız arkadaşını tanıştırmaya getirecek Hayati.
Geldiler. Bana geldiler. Yeter kadın, ne oluyor ya?
Ne demek ne oluyor? Oğlum kız arkadaşını tanıştırmaya getirecek ya. Bu ne rahatlık.
Asıl bu ne rahatsızlık hanımefendi. Kız gelecek, tanışacağız. Ne var ya?
Ne demek ne var ya? Ne demek ne var? Ya kız psikologmuş Hayati, sen korkmuyor musun ya?
Korkmuyorum. Çünkü ben psikolojiye inanmıyorum. Öyle bir şey yok çünkü.
İnanmıyorsun he? Nasıl inanmıyorsun ya sen?
İnanmıyorum ya.
Nasıl oluyor o iş?
Ya basbayağı inanmıyorum. Bak şimdi, güzel karıcığım.
Ha.
Şimdi doktor olamayanlar üzülmesinler diye uydurulmuş bir bilim dalı ya psikoloji. Hani bu e, doktorlar böyle az not aldıkları zaman onları veteriner yapıyorlar ya. Onun gibi bir şey işte.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Şöyle şey yap. Bildiğin iki bilgi de yanlış Hayati. Ha geldiler. Geldiler. Nasılım? Saçım, başım, her şeyim çok güzel değil mi? İyi ha? Nasıl bak bakayım?
Ya iyi, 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 iyi.
Yani e, psikolojik çıkarıma mahal verecek hiçbir şeyim yok değil mi?
Yok ya, yok şu kapıyı aç. Allah Allah, kapıda kaldılar.
Bakacağım. <laughs> Ay ay ay, hoş geldiniz.
Üf.
Bizim çocuklar ya. Geldiler mi?
Gelmediler ama anana geldiler.
Konuşma. Ee, babanla bekliyoruz kızım işte. Öyle.
Demek kız psikologmuş he.
Psikolog annem, psikolog evet.
Bir test edelim bakalım. İyi bir psikolog mu?
Demek bir tuhafiyeci olarak psikoloğu test edeceksin ha Bilal?
Ya bizim dükkana günde kaç kişi giriyor baba? Sen niye öyle şey yaptık? Konuşuyoruz onlarla ya.
Geldiler. Bu sefer geldiler. Bak, çok güler yüzlü görünün, pozitif görünün tamam mı? Kız psikolog unutmayın. Her hareketinizden bir şey çıkar. Hayat özellikle sen. Hoş geldiniz.
Anacığım, anacığım
Ay ay ay.
Aa!
nasılsın?
Canım kızım.
Baba.
Geldiniz oğlum, hoş geldiniz.
Baba ne güzel olmuşsun ya.
Allah özlemişim oğlum.
Gel bir sarılayım.
Canım, canım.
Vallahi üstün başın, kaşlar falan iyi olmuşsun ha.
Sağ ol, sağ ol oğlum, sağ ol.
Vallahi.
Aşkım gel. Ee, tanıştırayım. Kız arkadaşım Yeter, annem Mehtap, babam Hayati, ablam Leman, eniştem Bilal.
Ne haber?
Çok memnun oldum efendim. Sağ olun.
Hoş geldiniz, hoş
Nasılsınız?
Biz de çok memnun olduk.
geldiniz.
Çok hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Sefalar getirdin.
Bu bavullar ne?
Bavullar ne?
Bavullar, ha Yeter'le Kapadokya'dan geldik de. Anneciğim sana çok güzel bir sürprizimiz var. Hani hep istemiştin ya.
Ne?
Melisa çayı.
Ay en sevdiğim.
Ha?
Hemen şimdi çıkan demleyeyim. Hepimiz şöyle bir, bir tur içelim.
Ha, rahatlarsın diye, sinire strese iyi gelir dedik.
Hadi. Çok severim. Aa. Berber ne? Nerede?
Dur bakayım şu... Aşkım benim şu küçük çanta nerede ya?
Aha.
Hiç bilmiyorum, oradaydı.
Allah. Takside mi unuttuk ya?
Aman lan.
Aa.
Aman ne... Dur ben hemen alıp geleyim olur mu?
Nereden alacaksın
Hemen koş koş.
Kaçırmayayım taksi.
oğlum? Şeye git, durağa git, durağa, durağa sor.
Ay, tamam baba. Hadi siz rahatınızı bozmayın, geliyorum.
Hadi, hadi.
Buranın şey.
Tekrar merhabalar efendim.
Merhaba. Kızım tekrar hoş geldin.
Sağ olun.
Ee, tekrar sefalar getirdin. <laughs> Çok daha heyecanlandık sen geldiğinde. Çok da güzel bir kızmışsın. Ozan senden bahsetti. Psikologmuşsun.
Evet efendim, doğru. Psikoloğum ben.
Maşallah.
Olsun kızım. Sonuçta sen de bir insansın.
Nasıl efendim, anlayamadım.
E sen ona bakma. <laughs> Sen ona bakma yavrum. Hayati amca psikolojiye inanmıyormuş.
Ha. <laughs> Yalnız e, psikolojiye inanmamak, hani Noel Baba'ya inanmamak falan gibi bir şey değil. Psikoloji bir bilim dalı. Herhalde biliyorsunuz bunu.
Tabii ben biliyorum.
Ne bilimi?
Ruh bilimi.
Ne bilimi, ne bilimi?
Ruh bilimi.
Ruh bilimi. Efendim şimdi soyut olan bir şeyin bilimi olmaz. Şimdi mesela bir şey gerçek olmak. Ne bileyim kulak, burun, boğaz. Onu ele alalım. Kulak var. Bakın dokunabiliyorum. Burun var. Boğaz var. Bunların hepsi var. Yani röntgeni çekilmeyen bir şeyin bilimi olmaz. <laughs> Benim için bilim eşittir film. Yani ben böyle düşünüyorum. Kusura bakmayın.
Ya babacığım niye öyle söylüyorsun ki? Sonuçta izliyoruz dizilerde değil mi? Psikolojisi bozuk bir sürü insan var.
Tabii.
Kızım, psikolojisi bozuk insan yoktur. Az anne terliği vardır. Benim annem böyle terliği bize bir çakardı, hemen psikolojimiz düzelirdi.
Aman efendim, o da çok doğru bir şey değil yalnız. Yani o daha böyle yaşadığınız şeyleri, duyguları baskılamak oluyor. Yani bunlar travma olabilir.
Evet. Artık terlik giyemiyorum. Terliklerden korkuyorum.
Hayati. Kendinle ilgili çok açık veriyorsun Hayati.
Ya ne diyorsun Allah'ını seversen? Travması olmayan insan mı var? Anan dövmesin, baban kızmasın, arkadaşların sana zorbalık yapmasın, toplum baskılamasın. Yani bu travmaların olmadığı bir canlı söyleyeyim mi size? Çimen.
Ne olur ya. <laughs> Neyse efendim güldük, eğlendik, şey yaptık. Ben en iyisi travmasız bir evim, travmasız bir annesi olarak travmasız mutfağımızda size çay demleyeyim getireyim.
Hadi bak.
Tamam canlarım benim, hemen geleceğim. <laughs>
Ee yeter yenge.
Buyurun.
Sen şimdi psikologsun ya. Söyle bakalım. Bir adam karısıyla ayda bir, ne bileyim ya da üç ayda bir bir araya geliyorsa. Şimdi burada suç kimin?
Vallahi burada kimsenin bir suçu yok. Ama eğer arzu ederseniz sizleri bir çift terapisine yönlendirebilirim.
Bizim, bize... <laughs> Bize ne alakası var ya? Hayır, hayır bizde alakası yok efendim.
Ah.
Ben tamamen bilimsel bir sohbet olsun. İki bilim insanı konuşuyoruz diye yani.
Aha, ha, aha, ha Bilal, ha, aha.
Değil mi Leman?
Efendim çaylar da geldi mis gibi.
Ne?
Bak bak. Ne güzel demlemişim hele bak.
Çok teşekkür ederim.
Önce kızıma vereyim. Sonra beyime vereyim.
Heh.
Şu yükseltenin önünü düzelt.
Sağ ol canım, sağ ol.
Ee, <laughs> oğlum.
Can, anam.
Al canım benim al. Toz bıyıklım benim.
Sağ ol.
<laughs>
Canım benim bak. Sana ne anlatacağım? Çok güzel çay demlerim ben. Ha dersen ki. Mehtap teyze dersen bunu nereden öğrendin? Ben sana anlatayım. on üç yaşındaydım. Annem dedi bak dedi Mehtap dedi. Çay dedi böyle demlenir dedi. on üç yaşta benim için şöyle bir yaş güzel kızım. Yani bir bakıyorum. Travmatik. Niye diyeceksin? Ben on üç yaşındayım, yedi tane kardeşim var. Ana desen yok, baba desen yok. Baba çalışmadığı için pazarda babanın tezgahını anne işletiyor. Baba alkolik. İçiyor, içiyor, gece eve geliyor. Ne o kızların başını bir okşamak var, ne kızım iyi misin, nasılsın demek var. Bir görsen evin bütün yükü bende. <laughs> İşte ben böyle bir günde öğrendim ben de çay demlemeyi. <laughs>
Yani Mehtap Hanımcığım, şimdi çay demlemek haricinde her şeyi öğrenmiş olduk burada ama... eğer böyle çocukluğunuzla ilgili unutamadığınız travmalarınız, babanızla ilgili sıkıntılarınız varsa... sizi çok iyi bir arkadaşıma yönlendirebilirim terapi için.
Yok kız. Gidip el aleme ben ailemin özelini mi anlatacağım? <laughs> Alem ya bu.
Mehtap, Mehtap, şeker getirmemiş sana.
Canım. Aa getirmemişim. Dur hemen şeker getireyim.
Ya ana vallahi.
Görüyor musun? <laughs> Heyecanlandım kız.
<laughs> Kafası gitti ya.
Çok güzel bir şey oldu.
Allah yarabbim. Ne aldınız?
İşte bir şey, vır zıvır.
He? Peki sana bir soru daha.
Buyurun.
Bir adam böyle bir şeyleri yapmak istiyorsa ama karısı da bunu tekrar tekrar yapmasını istiyorsa ama adamın elinden gelmiyorsa, olmuyorsa yani. Şimdi burada adamın suçu var mı Allah aşkına?
Şimdi tabii böyle söyleyince anlayamıyorum. Bana biraz açabilir misiniz konuyu?
Açamam. Bu konuyu açamam yani. Zaten bize alakası yok ha. İki bilim insanı konuşuyoruz diye ben söylüyorum bunları.
Evet. Evet Bilal'cim, o adam ilaçlarını içerse bir sorun olmaz.
Ya adam niye ilaç içsin? Adamın bir sorunu yok ki. Allah Allah arkadaş ya. Adamın bir sorunu yok.
Bilal, oğlum, bu bilimsel sorunlarınızı acaba babanın yanında konuşmasanız mı ha?
Efendim? Ama
Lan oğlum bu psikoloji çıktı, kimsenin özeli kalmadı ya. Allah Allah! Dedikodu bir bilim olsaydı benim anama Nobel verirlerdi.
Anneniz çok mu dedikodu yapardı?
Evet. Sürekli arkadaşlarıma dedikodumu yapardı. Beş yaşına kadar emdi bu salak. Sekiz yaşına kadar altına yaptı diye. <laughs>
Hayati Beyciğim, acaba annenize hala kızgın, öfkeli olabilir misiniz?
Yok canım, ne kızgınlığı ya. Allah Allah. Biz dokuz kardeşiz. Kadının yedi sekiz senesi hamile olarak geçmiş. Ondan sonra da bütün ömründe çocuk büyütmüş. Bir dedikodusu var şimdi, ona mı laf edek yani?
Yalnız gerçekten tebrik ediyorum. Kendisi psikolojiye inanmıyor ama bir yeteneğiniz var.
Yok.
Var, var.
Ee, ben tabii psikolojiyi çürütmek için çok okudum, hakimim yani.
Şekerler geldi.
kızım şunu oraya bir koy.
Ay. <laughs> Siz de alın canım, şeker atın.
Yok ben
Ya kullanmıyorum adam.
Ağzımız tatlansın. Şeker dedim de şeker deyince aklıma ne geldi bir bakalım. Şeker bayramları geldi.
Hmm.
Bayram denilince ay aklıma neler geliyor. Gözümün önüne neler geliyor. Bir görsen bir görsen. O zaman da on üç yaşındayım. Yine yedi kardeşim var biliyor musun? O yedi kardeşin anası sensin, babası sensin. Baba yok ortada, ana yok. Niye baba alkolik? İçiyor, içiyor, gece geliyor. Evin içinde ara ki bulasın babayı. Hey, ay bir görsen bayram herkes hazırlanır eder. Benim kardeşler vık vık vık. Onların bayramlıklarını dik. Onların mendillerini dik. İçine lokum bul koy. Herkes mutlu mesut. Bizim evde kavga kıyamet. Anne bir şey diyor, baba bir şey diyor. Anne terliği fırlatıyor, baba bir şey fırlatıyor. Neyse bayramdır, seyrandır diyorum. Ben bunları barıştırmaya çalışıyorum biliyor musun? Kardeşlerim depresyona girmesin, ileride onlara travma olmasın diye bir yandan da onların kulaklarını kapatıyorum. Ben neler yaşıyorum yani bir bilseniz. Bir bilseniz ben neler yaşıyorum. Ay!
Mehtap.
Canım.
Kızım sen ne anlatıyorsun ya?
Eski bayramlar işte böyleydi canım benim yani.
Allah Allah.
Böyle de şeyler.
Sabah sabah içimizi kararttın kadın.
Kız niye karartayım içinizi ya? Ben güzel kızıma böyle eski bayramlarla ilgili bilgi veriyorum.
Ya lütfen bakın çok rica edeceğim. Ee, siz fazla geriliyorsunuz. Tamam benim mesleğim bu, ben bir psikoloğum ama ben böyle yeni tanıştığım insanları analiz etmiyorum. Yani sizleri kurcalayıp da sizlerden bir sorun çıkarmaya falan çalışmıyorum. Olur mu? Lütfen bunu bilin. Rahatlayın, bir sakin olun lütfen.
Ben çok rahatım zaten.
Ya siz şey yapmayın bizimkileri, tamam mı? Aldırmayın. Ee, şey ben sizi e, çok gurur duyuyorum ve çok özeniyorum size.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sonuçta psikolojisi bozuk bir sürü insan var memlekette. E, sizin yazıhaneye geliyorlardır, siz de para basıyorsunuzdur.
Yani yazıhane demeyelim isterseniz. Benim kliniğim var. Ben klinikte çalışıyorum.
Kızım, bak şimdi. Ne yapayım ya? Ben sana güzel meyve soyayım. Şöyle tatlı tatlı meyve yiyek. Bu arada soymak deyince aklıma ne geldi? Gençliğimizde köyde bizim bir tane Serkan vardı. Ay bir görsem böyle çocuk kapı gibi böyle iri, yarı, kaslı.
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
Neyse efendim.
Allah Allah! Meyve soymaktan Serkan'a nasıl geldin? Eğer meyve soymaktan Serkan'a geliyorsan bu hikayenin sonu hiç iyi değil ona göre ha. Bu ne ya?
Hayat.
Sen anlatırsın, damat anlatır, kızım anlatır. Ya sonuçta karşınızdaki de bir Haydar Dümen değil yani.
Ya ben anlamıyorum ha. O kadar korkup kıskanman gerektirecek bir durum yok çünkü zaten bir şey olmadı. Neyse biz bugün Serkan'la ahırda buluştuk bak. Ben bu güzel giyinmişim böyle fiston fiston ne ahıra girdim. Sen anam bizi yakala. Anam elini tersiyle şöyle vurdu mu da ahırın diğer tarafına uçtu. Serkan bir yere ben bir yere biliyor musun? Canım nasıl yandı nasıl yandı. Ah dedim ana dedim o gibi beddua ettim. İlk bedduamdır. Allah'ım dedim bu anamı kimse sevmesin dedim. O gün de bedduamın tutacağı gün tutmuş mu? Bir ay sonra babam kaçtı mı Gürcistanlı bir kadınla?
Ah.
Anam demez olaydım. Biz yine kaldık mı bir başımıza? Ve ben o gün öğrendim ki anam bizim karnımızı doyurmak için dört iş daha yapıyormuşum. Anne, seni affettim. Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Ben bir şey yapmadım ki siz anlatmak istediniz.
Ya şimdi tabii siz psikoloğum deyince herkesin bilinçaltı da açığa çıkıyor doğal olarak.
E Hayati Bey, siz hani psikolojiye inanmıyordunuz?
İnanmıyorum.
Peki bu size kendinizi nasıl hissettiriyor?
Yalnız ve kimsesiz.
Baba.
Ya Hayati Beyciğim söylemeyeyim diyeceğim ama yani daha fazla da artık tutamayacağım bunu içimde. Bence sizin ailecek gerçekten şöyle iyi bir terapiye ihtiyacınız var.
Ne alakası var canım, Allah Allah. Ya ben sonuçta mizahı bir savunma biçimi olarak kullanıyorsam ve e, bilinçaltımdaki o öfkeyi bastırmak için id ve süper egomun isteklerini egomun hakemliğinde uzlaştırıyorsam bunun bu konuyla ne alakası var yani?
Psikolojiye inanmıyor kendisi ama gerçekten bir diploması eksik.
Evet. O diplomayı çok istedim ama anam garanti olsun diye beni sanayiye verdi. <laughs> Çok mutsuzum.
Ben de mutsuzum. Anamı affettim ama aklım babamda.
Asıl o arkadaşım çok mutsuz.
Hayır! O arkadaşının karısı mutsuz.
O terliği nasıl vuruyordu biliyor musun anam bana?
Anneciğim, Melisa çayını getirdi. <laughs> Ne oluyor burada aşkım ya?
Vallahi Ozancığım, sizi Melisa çayı kurtarmaz. Hepsinin terapiye ihtiyacı var. Pazartesi mutlaka hepinizi kliniğime bekliyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.